Saplayarak gel.
Staplayarak.
Aha.
Stafflı yarrak.
Ölmedi adam.
Anladın mı?
Aldım ben onu. Devam et sağla.
G M G M.
En sağına Nova hazır. Vur. Tek vur. Bizde hepsi. Gel soldan. Ortaya Nova hazır. Vur. Bunlar da bizde. Gel sağdan.
Atak kırmam var.
Bir şey sorabilir miyim?
Soldan. Evet.
Soruyorum.
Allen sağda birli tekle.
Stafflayarak şey mi? Yemek türü mü?
Hemen birli asas.
Nova hazır. Vur Nova'yı. Vur vur döndü. Tamam. Arkandakini kes.
Z kalesi.
Stafflayarak.
<gasps>
Niye cevap vermiyorsun?
Kanka Dante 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 D B'li.
Hemen ton attım bir saniye.
Stop V S'ye girdim.
Malkoç bir dakika bekle.
Hemen al beni, bolda takılalım.
Adam X P mi öldü lan?
Caner'i çek. Ben bir saniye.
Hemen içindeki Z tek. Lastak.
Jumper T P, X Jumper T P.
Hemen Z'de Green.
Arka çite doğru gel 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 gel. iki bir. Pres tut hazır. yedi vur.
Evet. Allen süperli. Hemen stop stop stop.
Kafana hazır. Vur
Çeksene beni.
Cat.
vur vur vur. iki nova. Vur iki nova vur vur.
Eli bab eli kürde. Mesela lazım ki. Hemen biri lokal olsa hazır.
Gel çek çek.
yedi vur.
Evet. Tekle onu vur üstüne.
Novamız yok Alper.
Nova yok. kırk beş
Şu an.
Yok değil.
attım.
Warrior tekle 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 hobi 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 hobi.
Tamam o zaman tekle.
D B torlu.
Arkada neyse. Dön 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 terse dön. Gel. Bekliyorum bir tur. Gel yürü sonra.
Kafanda asas.
Koş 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 koş. Direkt Nova gel gel hazır.
Var. Kentsel dönüşümler.
Sağlı gel. Monu'ya direkt Nova hazır. Vur.
İyi yakaladın lan Alper.
Vur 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 vur.
Oğlum Mono'yu
Oğlum Mono'ya
Tek vur.
Oğlum bunu
vurma.
ya.
elit var.
Mono'ya vurma.
Tek vur tek vur.
Mono'ya vurma.
Geri gel Inferno atacağız yürü. Arkası dönük bize.
Bizim bol girişe doğru.
Böyle devam et.
Evet.
Aynen aynen devam et. Soldakilere bak. Ben de gel ben de gel ben de gel. Ben de gel buradan gel. Önüne Inferno direkt.
Abi abi.
Yürü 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 hazır. Sollu. Vur Inferno. Vur sonra iki Nova.
Aynı anda beyler, aynı anda.
Tek vur yürü tek vur yürü. Devam et vurduğun yere. Dön sağa.
Sağ tamam.
Sağa dön. Gel gel. Bekliyorum sizi. Koş. Koş koş karşıya koş. Görmüyorlar. Z'ye de gelmiyoruz. Yürü. Direkt altmış önüne hazır. Vur altmışı. Sonra kırk beş vur. Hemen yürü karşıya.
Çok iyi.
Yürü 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 yürü. yetmişlere hazır ileri. Vur. Devam et sonra vurduğun yere. Ne oluyor oğlum? Zestaf çık geri çık geri çık geri gel benimle.
Onu sikeyim.
Anlaşıldı abi. Gel benimle. Full küçül full küçül. Yürü sağdan D B'liyim.
iki K'sı olan konuşsun seri. Attım kürünü.
Devam et sağdan D B'liyim.
Bana at kanka.
Koş önüne. altmış vuracaksın önüne hazır.
Tamam on K senden Malkoç.
Okçulara vur altmışı vur.
Tamam.
Hemen yürü sağdan.
Yonk attım.
Ice'liyim bekle.
Aldım.
Hay amına koyayım.
Z skill at. Tamam yürü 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 sağdan koş. Durma gel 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 gel.
D B'li misin Surgeon?
Benle gel. Benle devam et durma. Önüne gel. Sağ Karus bahçeye koş Nova. En sağına gel. Karus girişe Nova hazır. yetmişlere. Vur önüne vur. Hemen dön sonra terse gel. Dön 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 gel benle yürü. En sağına Nova hazır. Vur. Man Zestaf yürü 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 Zestaf.
Evet, D B'li okçu.
Ananı sikim ne oldu lan?
Devam et devam et önüne koş.
Çek beni. Kuryan çekti.
Aldım seni. Yürü. Sollu koş.
Alevler içinde boğuşuyor arkada.
Önüne Nova sollu ileri. Z devam et devam et yürü. Durmayın.
Aa sağ iki parti geliyor.
Ben attım Z küreni.
Düz yürü. Dön sağına Nova gel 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 hazır. En sağda. Vur. iki Nova.
Çektim bana.
Uzaktan vur ikiyi de vur.
Aldım onu direkt.
Vur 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 vur
Restore sil.
Bastım ikiyi direkt.
vur vur. kırk beşe kadar vur.
Almadım.
Hemen vurduğun yere gel gel.
Çok iyi.
Çok güzel.
Yürü yürü yürü.
Alright.
Gel yanıma gir içe bekle çabuk şurada. Bekle. Ben suyu aldım. Bekleyin küçülün.
Bekle. Monumentin üzerine koşacağım bak. Koş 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 koş. Direkt Nova gel hazır. Vur Nova'ya. ikiyi de vur.
Ananı sikeyim.
Onunu sikeyim.
Çık geri sonra. Çık geri. Çık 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 çık. Gel geri. Benle yürü.
Sil.
Gel benimle gel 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 gel. Aldım ben seni.
Caner'ime kör aldım.
Kilitledim, kilitledim. Bir daha bunu alak. Bir daha keselim.
Geri gel bak. Gidin Monu'yu kesin. Gidin Monu'yu kesin çıktı gibi. Ben de gelme.
Z tekle, Z tekle.
seksen harcama, seksen harcama eşek.
Peki siktir et. Bekle. Koş benimle şimdi. Beni takip et. Gel gel gel. Buradan bak. Benle gel.
Onunu, onunu avradını.
Benle gel. Benle gel. Çiftle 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 varsa yürü yetmişlere hazır.
Yok yok.
Vur. altmışta vur. Vur altmışa da vur.
Onunu.
Çık geri sonra. Çık geri. Gel benden sonra.
Kafanda Diril abim var.
Karus bahçeye doğru kaç benle. Benle gel. Gel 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 yürü.
Drill'in D K S'si olsa tek atacak amına koyayım.
Bir daha keselim, bir daha keselim, bir daha keselim.
Toplan yanımda bekle. Z'yi tekle. Z'yi tekle.
Arkada T P match.
Z'yi tekle. Tekle Z'yi. Gel soluna.
Kanka biz gidelim mi?
Mage'i de tekle.
Tamam.
Alper gidelim mi?
Çık geri çık geri çık geri. Kör kafan. Dön Z'den safla.
Subside kafan.
Gel gel. Biraz ara verelim. Gel soldan Z'den safla şu Priest'e.
Evet evet evet.
Arkandakini kes birliğe.
D B'li.
Beklersin.
Bence gidelim on beş emimizi alalım bir tane daha alıp.
Tekle tekle tekle. Bak arkaya dön Karus bahçeye Nova hazır. Gel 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 sağla.
Tamam.
Yok tekle Z'yi.
Kutsal masraf.
Gel
Küçülün küçülün.
Evet evet.
benimle gel benimle gel benimle yürü. Açtım asası stafflarsın sağında bak.
Küçük oynayalım ya full.
D B'li. Şurut.
Shroud. Z baksana abi Shroud'la Ninja bile gelmiş.
Hemen Z'de palalı.
Vur şunları. Gel Karus girişe doğru Nova.
Çıktı çıktı onu çıktı.
Tamam Karus girişe gel. Karus girişe gel. Nova direkt tepeye doğru koş. İlerle ilerle ilerle. Küçülerek devam et tepeye devam et tepeye.
Oy.
Soldan soldan sollu aşağıya doğru hazır.
Çift var.
Vur. Tek vur tepeye koş buradan. Gel tepeye. Direkt yetmiş sağlı önüne. Yürü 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 hazır. Vur ortaya. Z skill at.
Ver yansın.
Z skill Z skill Z skill. Z gelene vur. Z gelene vur. Seri Z skill çalış.
Alper bence bizim bu yerde
Alper.
Bırak siktir et. Gel benimle. Soldan Z'den staffla. Bekle. Gitme. Gel yanıma bekle. Gel yanıma bekle. Küçül.
Küçülün küçülün.
Bekle. Z staff. Z staff.
Gördüler galiba.
Z'ye vur. Z'ye vur.
Şu seksen vuran.
Bir şey olmaz. Bekle.
<laughs>
Çift var mı?
Var. Var var.
Var var.
Çiftle. Çiftle. Çiftle bekle. Aç önüne sağla. Koş şimdi sağla altmışlar hazır. Vur. iki altmış. Vur iki altmış. Vur iki altmış. ikiyi vurduğun gibi geri gel. Bekle burada.
Monument çıkacak, onlar kesecek kanka.
Evet evet. Gel şimdi benimle. Gel benimle. Gel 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 gel. Yürü benimle. En soldan benimle yürü. Dön sana dön sana dön sana yetmiş direkt.
Onu sik.
Gel gel önüne yetmişler hazır. Ortaya sollu. Koş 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 koş. yetmişler hazır.
Encir'e koşuyorum Malkoç, on basacaksın.
Vur. ikiyi de vur.
Çektim. Bastım o kasa.
Vur ikiyi de vur ikiyi de vur ikiyi de.
Aldım ikiyi.
Vur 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 vur.
dokuz altmış.
Ortaya vur her şeyini vur.
Restore sil.
Hemen geriye doğru çık.
Sürgöndüm, sürgöndüm.
Kür kür kür. Süperliğim öleceğim yoksa.
Kitim ben kitim.
Çık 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 çık.
Aa yok.
Ket.
Tamam ölün orada önemli değil.
Bastım oka.
Onur altta.
Rafti'yi aldı.
Caner aldım lan teklini aşkım.
üçü aldım ben.
Al.
Tamam vuracağız bekle. Human bahçeyi olduğun yerden bekle.
Küçül.
Küçül küçül.
Küçülün.
Sürgen küçülün oynarız.
Ha, oynama. Human bahçeyi aç.
Restore sil. Tam vurmadım.
Nova'yı bekle hazır.
Sil.
Bekle.
Silme.
Bekle bekle. Bu şapşallara vursak mı ki ya? Nova'yı aç. Tamam onlar.
Bitti herhalde Mono Event ya.
Z dolu.
Saf saf saf.
Gel benimle, gel benimle, gel benimle. Yürü karşıya.
Şok oldu.
Yürü. Karşıya sağlı gel, sağlı gel. Bunları geç.
Tamam.
Sağlı ileri absolutların üzerine direkt yetmiş hazır. Vur. altmışta vur. Sağlı ileri.
Çektim bana.
Sağlı ileri, sağlı ileri, sağlı ileri vur.
Nayra'nın eli düştü ya okçuya tüh.
Gel sonra
Oy çok iyi lan.
Kür kür
arkana Z'den
Kafa sap sap
kür kür.
safta, Z'den safta,
Saplı.
sap sap.
Z'den safta kaçma. Z-Staff. Encir olan bassın
Süper yedim.
Bastım onka.
Z-Staff.
Tamam.
Ölmeyeceğiz. Daha kill alamaz.
Basmadım.
Körü yedi kafasına. Z-Staff'a vur.
Birli morti hazır. Süperli tekle.
Fullledim.
Tekle. Vur ona bak, ölsün o. Vur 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 vur.
Süperle. Çok iyi.
Çok güzel. Z-Staff. Yürü ileriye, yürü ileriye, yürü.
Sürgendeyim.
Üstüne Nova. Abisinin üstüne gel.
Silmeniz lazım beyler. O söylememe gerek yok ya.
Arkana dön gel. Arkana dön gel. Arkana dön gel. Gel yürü.
Alper siliniyor kanka ya.
Nova sollu hazır. Topladı yere. Tamam, Z'yi tekle. Asas bak geldi önüne. M birliği de tekle.
Çek. Tamam dolu.
Arkan gelir büyük ihtimalle bu Mortiler geliyor. Burada Z-Staff at. Gelişini uzaktan. Z-Staff'a devam et. Morty'nin üzerini gördüm, Morty'yi hazır üstüne.
Stop stop.
Gel. Koş koş üstüne koş. Bırak orayı, gel en sola Magelere koş.
Evet.
Pot basarsın Faruk.
Yürü yürü.
Güzel.
Mon'un üstüne gel. Monu'yu kesiyorlar. Koş koş. Mon'un üstüne direkt iki nova yaklaş. Sollu ilerle uzat. Yürü yürü yürü. Hazır.
User joined your channel.
Vur. Tek vur koş. Evet evet. Tekle. Biraz Ölür ölür vur.
Detek.
Helal.
Ozan yayındayız.
User left your channel. User left your channel.
Ben mana alıyorum hemen.
Sergen Buffalo değil mi?
Lan Oğuz'u çekin vuralım şuraya lan.
Kanka yayında N T'ye girince X P
Çek.
Yürü yürü gel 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 gel.
atıyoruz ya. Götümüz yemiyor artık.
Koş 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 koş.
Bekle bir tur.
Tamam tamam bekleyeceğim koş.
Bekle bir tur.
altmışlarına koş hazır. Enleri doğru tepeye doğru koş. Koş koş hazır.
User joined your channel.
Vur. iki nova.
Beni çekersin. Giden sonra.
Vur vur iki de vur.
Oh
Aldım ben seni. Devam et.
Nasıl ya?
be.
İyi bari.
Hmm, gel böyle.
Abi Monument Event bu kadar mıydı ya?